Şimdi soğuk bir arabanın rolantisi bu şekilde çalışmaz. Bakın. Bu arabanın rolanti sisteminde sıkıntı var arkadaşlar. Şu an rolanti adaptasyonu yapılmamış. Gördüğünüz üzere. Şimdi bakın. Şimdi iyi olan aracınki nasıl olur size onu göstereceğim. Ya iyi değil mi? Doğru olan aracınki nasıl olur onu göstereyim size. Yani kendi aracıma geçiyorum. Bakın arkadaşlar. Normalde olması gereken rolantiyi size göstereceğim. Şöyle açalım. Bak, gördünüz mü? Soğuk motorda rolanti onun aşağısına inmez arkadaşlar. Normalde böyle olması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın rolantisini size göstereyim. Rolantisi doğru çalışmayan, sıkıntı olan arabamızın. Araba yalpalıyor şu an. Bu aracın rolanti adaptasyonu yapılmamış. Rolanti motorunda sıkıntı var. Bu araç şu an şu rolantisi rolanti motoruyla alakalı arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şimdi çalışmalarımız devam ediyor. Yola koyulalım.